Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Hayal bu ama bakın şimdi arkadaşlar. En çok kupaya girin. Gir. Renkleri bilmiyorum. Darry'yi yapabilirsek ama Darry'yi bine kasıp bine kasacağız. Ve şu an görüyorsunuz 25.000 25.000 de efsanevi. Ve bana neler çıktı arkadaşlar. Bana kutudan, kaos hediyesinden Kenji çıktı. Kenji, Kenji. Neyse, hiç uzatmadan videomuza başlayalım. Hiç şey falan yapmayacağım. Maça girince hadi görüşürüz. Tekrar geldim arkadaşlar. Çok uzun sürdü eşleştirmeler. Bir de takıldı. Böyle olacağını bildiğim için sizi atlamadan zıplamadan izleyin diye orayı kestim. Şimdi maça başlıyoruz. Ultimin dolmasını bekliyorum. Şimdi arkadaşlar haftada böyle tatillerde cumartesi pazar böyle AFC Mobile yedim seni. Oğlum nasıl yiyorsunuz ya? Öf. Ya vuramadım. Ya. Çok kötü oynuyorlar ya da ben mi kötü oynuyorum? Vazgeçeceğim şimdi he, 1000 kupa almaktan. Direkt 25 bine kasacağım. Ya! Mermi inşallah. Salak! Manyaklar ya. Neyse. Bu arada görev var. 3 tane şey de açacağız arkadaşlar. Onu açacaksak arkadaşlar ilk şu mega görevi yapalım. Şunu yapalım. Ay, yarın yani 2 gün 2 gün 20 saat hangi güne denk geliyor? Cumartesi bu görev şu an çok kolay bu görev. 30 düşman yok et diyor. Ben bekle düşman yok edebiliyorum. Heh, bu sefer hızlı sürdü. Kostümler çok iyi arkadaşlar. Şöyle bir şey var. 60'ta mı ne bitiyor artık. Çok uzun oldu. O yüzden hiç vakit kaybetmeden şu mega görevi de yapalım. Uy, Edgar adamsın. Lan hatta oynamıyor adam.
Heh, geldi geri. Atın onu ya. Salak mısın ya? Manyaklar. Ya gol yedik. Yemedik. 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 Yemedik ama ben öldüm. Ben öldüm, ben öldüm. Ben öldüm, ben öldüm. Ben öldüm, ben öldüm. Ultiyi bassaydım belki yaşardım da neyse. Ultim de olsun. Hiperli ultiyi kullandırtmayın. Ne yaptım ben? Neyse. Hiperli ulti ya. Meg'in sevmediğim tarafı da bu işte. Ya ben kill almaya çalışıyorum. Siz burada gol atıyorsunuz. Bak Edgar tamam gol at. Maç kazanak. 25.000 ben de olmak istiyorum. Niye olmayayım? Değil mi? Lan tutun şunu. Oğlum az daha robotsuz adam öldürecektim ya. Neyse. Bu video çok uzun olacak. Bazı yerleri kesebilirim. Şu uzun olacağı için onu ben mi öldürdüm? Kimse mi öldürdü onu? Kimse mi öldürmedi? Maçı bitirmeyeceğim. Ben o killleri alacağım. O kill benim hakkım. Hayır kardeş. O killleri alacağım. O killer benim hakkım. O killer benim hakkım. Aa, hayırdır? Onlar bana sardı. Onlar bana sardı. Hoppa. Yes. Kazandık. Kaç kilo aldım? 4 kilo aldım. Hızlı ilerliyoruz. 10. Bak bundan 3 tane lazım işte. Her maç 10 öldürsek. Ay, 2 maç 10 öldürsek olur mu arkadaşlar? Bu arada benimle oynamak istiyorsanız veya vs atmak istiyorsanız ID'nizi aşağı yazın. Ben isteği göndereyim ama arkadaşlık isteğini engelleyince ben daha göndermem. Çünkü bazıları var, herkes istek atıyor. Mesela maç oyuncuları filan. <gasps> Gol yemedik. Ha işte maç oyuncuları filan istek atıyor. Bazıları sıkılıyor, kapalıyor atmasınlar diye. Benim isteklerim açık. Bazen kapatıyorum. O da çok istek attıkları zaman.
Neyse vur ona. Neyse bunu burada kesiyoruz. Şimdi vur. Gol. Nasıl değil? Lan kalemin dibinde. Hayatın heyecanı heyecanı yok. Hayatın heyecanı heyecanı yok. Herkes kong. Ya alma o topu ya. Alma ya. Gol atacağım ne güzel. Aa beleş git. Çok severim. Nerede beleş, oraya yerleş. Neyse başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah. Bu ara dün 2 gün önce İstanbul'a bir kar yağdı arkadaşlar. Görmeliydiniz. Çok güzel yağdı ama ya. Bakayım hala yağıyor mu? Doğru bir dakika. Yağmıyor ya. Ben yağıyor diye düşündüm. Nerede? Ultiyle gelin ya. Çok kolaysınız. Bu hayatın heyecanlı. Herkes kalkır sanki. Yok cebimde 5 kuruş salak. Neyse. Neyse. Neyse diyelim. Neyse diyelim. Neyse diyelim. Vur artık. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu arada evet, Umut YTS kanalının sahibi benim. Yani düşünmüşsünüzdür. 174 abonem var. Oraya da abone olursan sevinirim ben. Burada 50 abone, orada 174 oldum mu yüzümü gösteriyorum. Yok bu da olmayacak. Videoyu kes. Anlamıyorum. Anlamıyorum. Eşleştirmeler çok uzun sürüyor. Öyle hiç görmedik vallahi seni. Neyse beleşkil. 2 kill aldım. Oha oha. Çüş. Yani neyse. Ebesini ama.
Bak sen AFK'sın, sana istesem atardım ultimi, atmadım. Ah, ölmek yok, yok, yok. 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 Ya biraz daha tuttursa belki gole. Duba mıdır nedir? Ya sen oradan nasıl çıkıyorsun? Bana bunu söylesene. Neyse, sakin, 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 sakin. Şş, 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 şş. Şş, şş. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Kime vurdum orada? Kime öldürdüm acaba ben? Kesin benim beleş kilimi aldılar. Neyse, geliyoruz. Bastırıyoruz. Sen nereye gidiyorsun? Ya bu sütü mu ya? Nefret ettim. Nefret ettim. Gol mü? Al şimdi de biz bastırıyoruz. Sakin ol. Salak. Salak Emz. Neyse, kalenin önü açılacak. Hadi salalım biz. Oh. Hop hop. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Hop hop. Neyse, kaleciyim. Kaleciyim. Çok iyi kaleci değilimdir bu arada. Hiç değilim kaleci. Neyse, 4 kill almışız. Bu bize yeter. Son kaç kill bakayım? 10, 19, 10 ekle 11 kill. Son 11 kill, sonra 3 tane kaos açıyoruz. İnşallah 4000 falan kredi verir ya. 5000. Ultra efsaneviden falan. 1000 falan. Şu an 78 karakterim var. 24.000 kupayım. Şunu alayım, konuşacağım. Alamadım. Ya alayım ya. Gelince ben devam edeceğim.
Neyse. 20 oldu. Kaçtık ondan. Hayırdır dedik. Aldık. 22 oldu. Ay, 21 oldu. Neyse. Saymayalım, bereketi kaçmasın. Ya işte bu. Oh, gol attılar. Aslında bu da güzel. Şeyiyle, aksesuarıyla öldürüyor. Aksesuar ultiden güçlü. Sakin ol. Sinir. Ah be. Ya ay. Sakin ol. Ya Mortis, sen niye varsın? Böyle şeyler kurtarmak için değil mi? Mal Mortis. Oh. Hop. Ya nereye gidiyorsun ya? Sinir. Kim o? Hop hop. Hayır kardeş. Allah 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 Allah. Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Hayırdır kardeş? Bir daha bana bulaşmayın. Anladınız mı lan? Anladınız mı abiniz? Abinizi dinleyin, bir daha bana bulaşmayın yani. Hop hop, sakin ol, sinirli. Gel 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 gel. Kill çalmak demek budur. Adam 204 cana kadar getiriyor. Son vuruşu ben ne yapıyorum ama. Ya mal. Kazanamayacaktık da belki mücadele edebilirdik. Neyse, 3 kill kaldı, 8 kill. 5 kill alacağım gibi geliyor. Hop hop, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Daha çok böyle oyun videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hangi oyun videolarını yazayım, yorumlara yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Hayırdır kardeş? Hemen geliyorum. Tekrar geldim arkadaşlar. Hayır.
Ya. Neyse, kaç kill? 2 kill. Neyse. Onunla bulunur bir çaresi. Ben sonra bu görevi halledeyim. En düşük kupalarım da 25.000 olup efsane atacağım. 22 mi? Nasıl 22 ya? Neyse. Ben 22-30 yapıp geliyorum arkadaşlar. 5 dakika bekleyin. Lan. Heh. Kapat. Sonunda bitti arkadaşlar ya. Bu neydi ya? Üf. Neyse, işin eğlenceli tarafına bakalım. Gizemli efsanevi çıksın hadi. Ah be. Neyse, Ender, Süper Ender destansı. Oğlum en çok gizemli olmasın, Süper Ender destansı. Ya bu ne ya? Neyse, 3000 x'i 530 oldu Leon. Süper Ender. Be. Allahu Ekber. Ah be. Neyse, artık 25.000 olacağız. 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 Niyesi yok kardeş. Olacağız. Niyesi yok yani. Olacağız. Neyse, şunu yükselteyim, bu düşük. Aslında en düşük karakterimi yükselteyim. Şimdi gir savaş arenasına en düşük karakterle. Bu kadar. Kolay mıydı her şey? Çok kolay. Şu botlara bakın, botlara. Neyse, şimdi yenecekler. Ben de çıldıracağım. Ben savaş arenasından nefret ederim aslında. Niye biliyor musun? Ben Frank'i 1000 yapmaya çalışıyordum. Bir ara 1000 yaptım, evet. Yine düştüm ama. 960 ama max gösteriyor. Bu maçtan sonra gösteririm. İşte orada savaş arenasında en fazla bir kere kazanmışımdır ha.
O da en fazla yani. Bu kadar kolay mısınız? Neyse. Bir şey diyecektim. Neyse, oraları boş verelim. Neyse, bıdı bıdıyı keselim. Allahu Ekber, tamam, ulti doldu yine. Hayırlı kardeş. Hayırlı kardeş. Hayırlı kardeş. İnşallah tam 25 oluruz ya. Seni yemedim. Neyse. Yemedim. Kim kimi yiyor bu dünyada? Ayıptır ya. Değil mi? Ayıptır. Tövbe aram ya. Tövbe aram. Ah. Ah. Tamam abi. Tamam. Yes. Çok az kaldı. Oğlum ben Frank'le oynarken çok 20 dakikada bitiyordu. Hani 5 saniyesine kadar kullanıyordu. Şimdi normal savaş topu süresi gibi hani. Sus sus sağ sağ. Önünü açalım, önünü açalım. Bana saldır sen. Ha, tamam. Ha. Çok güzel. Çok güzel. Heh, böyle. Ha şöyle ya. Ben uzaktan uzaktan sıkıyorum. Böyle daha güzel. Kazancık. Bu kadar kolay mıydı her şey? Vurun abi şunlara ya. Aa, ben sandım 12 seviyeyim. Nasıl lan, iki tarafta da var mı o kule? Ben tek taraf zannediyordum. Ha, video açıkmış. Ben video kapalı zannettim. Düşmanlarımızı gönderin la. Sus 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 sus. Oğlum hadi 35 ya. 31 oldu, 31.
Bitirdim. 16 kupa. Kaç kupa olduk normalde de 966. Bunu bugün çok az kaldı zaten ya. Bu maçı kazanırsak 76 86 4 çıkar. 82 kazanma serisine ekle. 83 olacak yani ya. Çok değil. Ya ama bak ben oradan çıkıyorum, sen bana vuruyorsun, öyle olmaz ki ama ya. El insaf, bir de sadece ben kuleye saldırıyorum ya. Şunu bir 25 bin yapayım mı ben? Yapayım bence, öyle geleyim. Çok uzun sürecek yoksa video. Ve 25 bin oluyoruz. 25 bin 11 kupa. Kaç kupa topladık? 27, tamam. Şimdi haydi tamam ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Tamam bak bu da iyidir. 500 kredi çıktı, tamam. Öbür videomuzda yok, abartmayalım. 25.000 26 oluyoruz. Cumartesi pazar 26 olup öbür hafta 500 kupa kasıyoruz yani. Hadi herkese Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hangi oyunları oynayayım yorumlara yazmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ki kazanıp böyle beraber efsanevi karakter çıktığını sevinelim. Allah'a emanet.